Merhaba, ben Ebru Demirhan. 2007'den bu yana kurucusu olduğum Yaşam Tasarım Merkezi'nde bilinçaltı alanda çalışıyorum. Duygu, düşünce, ruh, beden sağlığı için hizmet veriyorum. Yaşam Tasarım Merkezi'nde bilinçaltı bireysel çalışmalar, kuantum danışmanlık ve şifa uyumlamaları eğitimleri, kurumsal eğitimler ve birçok bilgi ile hizmetinizdeyiz. Kendi sektöründe lider ve aktif birçok firma ile uzun süreli eğitimlerde bir arada olduk. Çalışan birliğini sağlamak, kurum aidiyetini kuvvetlendirmek, motivasyon gibi birçok çalışmada ortak alanı şifalandırdık. Değişen dünya düzeninde gerek çalışanların, gerek yöneticilerin, işverenlerin birçok endişesi, kaygısı, korkusu aktive oldu. Sektörlerin işleyişi değişti, iş yapma şeklimiz değişti. Aileyi korumak, aile birliği içinde kalmakla ilgili zorluklar oluştu. Ve tüm bu hikayelerin içinde hem işimizi korumaya, hem sürdürmeye, hem de geliştirmeye çalışıyoruz. Bu süreçte Yaşam Tasarım Merkezi ve Ebru Demirhan olarak çalışanların, yöneticilerin ve işverenlerin destekçisi olmaya niyet ediyorum. Yeni süreçlerin içinde farklı bakış açılarına ihtiyacımız oluyor olabilir. İç motivasyona, özgüvene ihtiyaç duyduğumuz kadar birlikte hareket etmeye ve birlikte daha iyiye ilerlemeye ihtiyacımız var. Kendimizi besleyerek, birbirimize besin olarak, birbirimize değer olarak bir şirketin içinde, birlik içinde olmaya ihtiyacımız var. Bu ihtiyaçlar şirketlere göre değişir. Bu ihtiyaçlar çalışanlara göre değişir. Yöneticilere göre bambaşka olabilir. İhtiyaçları duyup bu ihtiyaçlara bilinçaltı alanda akıl, duygu, düşünce denkleminde bir ortak alan açmak gerekir. Bilinçaltı bu ortak alana en çok hizmet eden dinamiktir. Konumuz şirket, konumuz sektör, konumuz kazanç, iş, aile, her şey olabilir. Bilinçaltından faydalanın. Bilinçaltının bize sunduğu tüm değerleri keyifle kullanıp hem işimizi daha iyiye götürelim, hem öz değer, öz besin, öz şefkatle ilerleyelim.
Ebru Demirhan Yaşam Tasarım Merkezi olarak sizlerle birlikteyiz. İşinizi, alanınızı, fikirlerinizi, içsel ve dışsal dünya ile ilgili tüm hikayelerinizi daha iyiye götürmek için yanınızdayız. Son dönemde sıkça karşılaştığımız sorunların başında evden çalışmak geliyor. Çocuklarla birlikte ya da aile büyükleriyle birlikte aynı anda evde olup hem de çalışan olmak oldukça zor. Bunun dengesini yöneticiler ve işverenlerle kurmak da gittikçe zorlaşabiliyor. Bunun yanında endişe ve kaygı bozuklukları, kaybetme korkusu, hayatla nasıl uyumlanacağını bilememek, iş ortamlarından uzak fakat işle sürekli iç içe olmayı yönetmek diğer konular arasında. Korkunun, kaygının ve endişenin yüksek seviyeye çıkması üretkenliği, yaratıcılığı da negatif etkiliyor olabilir. Tüm bu sorunlar ve daha fazlasını konuşmak, tartışmak ve çözmek için sizlerle birlikteyiz.